Lan o ne? Oğlum kovana bak. Oha! Ne? Ne? O ne lan? Lan lan aa! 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 O ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Neyse abi gidelim bismillah. O ne? Lan! Aa! Aa! Bu ne? Lan bu ne? Lan oha! Lan Maybe'ler ne yapıyorsunuz? Maybe'nin içine girdik. Oğlum Maybe'nin bağırsaklarındayız şu an. Aa! Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne oğlum? Oha! Abi lan şey ne olmuş sırtına? Kafası küçücük. Bak! Ah! Abi bakın büyütebiliyoruz. Lan Beatrix'i büyütüyoruz. Oha! Beatrix'e bakın. Oha! Bismillahirrahmanirrahim. Abi oyunu bozduk. Allah'ım ne olur bilgisayarım çökmesin. Sıçkı kurtar bizi. Hayır. Dedi hemen dedi arkanı dönme dedi, çok büyük sürprizler var dedi. Arkadaşlar ondan önce videoya geçmeden arkadaşlar like atmayı ve arkadaşlar arkada gördüğünüz gibi abone ol işlemini yaparsanız abi çok sevinirim. Aşağıdan abone olursunuz abi, ücretsiz zaten. Tek tuşla arkadaşlar abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Abi yavaş yavaş şöyle ekranı aşağı kapatarak. O ne lan? O ne oğlum? Bir dakika. Bu ne lan? Maybe'nin dükkanı değil mi bu? Oğlum bu ne? Aa dur dur lan git. Ayıya bak ya. Lan. Lan bu ne? Lan o ne? Oğlum kovana bak. Oha! Abi kovan kocaman olmuş. Lan ne yaptın? Arkasına geçmiş abi duvara. O ne lan? Arkadaşlar. Oha sandık. Gördünüz mü abi, ağaçta sandık var. Bakın arkadaşlar. Dur göremiyorum bir de. Abi gördünüz mü, sandık var orada bir tane. Neyse arkadaşlar durun. Ne? O ne lan? Lan lan aa! Ah, ah, o ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Lan Maybe ne işin var burada? Ya bir dakika bir gol bir daha direkt abi elim ayağım titremeye başladı. Bu ne böyle ya? Abi bu çocuk yine ne yaptı ya? Zıplatabiliyor muyum? Zıplatıyorum. Lan Maybe pislik git buradan. Abi kocaman yapmış. Bismillahirrahmanirrahim ya. Abi bu nedir? Ay, bacaklara bak. Ay içim böyle bir ürperdi. Neyse abi ben buradan devam edeyim. Abi ben buradan nasıl çıkacağım onu da bilmiyorum ki. Lan bakma bana ya. Baktıkça abi uyuz oluyorum. Neyse abi ben buradan nasıl çıkacağım? Şuradan Allah. Dur ha çıktım. Çıktım tamam çok abi dur. Hop tamam. Abi lan ileriye ne olmuş? Abi o ne? Arkadaşlar ekrana büyüttüm şu an. Şuradaki şey ne lan, yeşil? O ne oğlum? Arkadaşlar bu şeyin nehrin halini anlamadım abi. Alt taraf boşluk arkadaşlar. Çok garip şeyler oluyor abi. Kesinlikle atlamanızı zıplamanızı sonuna kadar izleyin abi. Sizlerle beraber öğreneceğim. Abi ben aşağıya düşmek buraya gidiliyor mu lan? Aa buraya gidilmiyor tamam. Abi buraya gidersem yüksek ihtimal abi bakın aşağısı şurası sağ taraf boşluk abi, yüksek ihtimal poh yoluna doğru gideceğiz. Neyse abi şuradan karşı ağaca geçelim. Tamamdır arkadaşlar, bu sandığı açmak istiyorum abi. Bunun devasalına bakın abi, hop üstüne çıktım. O ne oğlum, karşıda bir sürü şeyler var. Bir şeyler bozdu abi. Koskocaman set çekmiş kovandan abi, anlamadım ya. Abi şu kovanın üst tarafı küçücük kalmış. Şunun büyüklüğüne bakın la, güneş gibi olmuş bildiğin. Neyse abi dur fazla uzatma artık şu kutuyu açalım. Ah düştüm. Dur bir saniye abi, bir saniye. Ne oluyor lan?
Neredesiniz oğlum, gölgeler var. Arkadaşlar bakın gölge takip ediyor şu an beni. Abi ne oluyor, tövbe estağfurullah. Allah! Lan görünmez bir şeye vurdum. Neyse abi ben bu sandığı açmak istiyorum. Açamıyor muyum? Bir dakika abi, açmam lazım ya. Açmam lazım, dur. Sandık. Sandık seni açacağım. Dur abi şöyle mi açacağız? Nasıl açacağız abi? Dur. Hop abi dur, açılmıyor. Lan sandığa tutuluyor abi, böyle bir şey mi var arkadaşlar, sandığı açamıyoruz. O zaman abi sandığın üstünden basamak olarak kullanacağız. Demek ki Talha bunu istemiş, hop. Tamam abi bu nasıl ince bir şey. Bismillah şuraya doğru abi atlarsak. Dur dur dur, tamam tamam burası iyi. Arkadaşlar maybe'ye bakın oğlum ya, çok korkunç abi, yemin ederim şunun tipe bak oğlum Talha ne yaptın yine ya? Lan. Ha tamam gidilmiyor abi, gidiliyor sandım, korktum. Bir aşağı bismillah. Aa lan dur, görünmezler arkadaşlar bakın. Abi gölgeliği görünüyor sadece. Abi dur şuradan hop devam edelim yolumuza hızlı bir şekilde. İnşallah abi aşağı düşmeden. Bu ne oğlum? Abi bu buglanmış mı bozuk mu anlamadım. Şekli garip. Aralar durun ya. Başında bir sürü felaket var zaten. Allah. Tamam ulaştım. Sıkıntı yok arkadaşlar. Buraya kadar ulaştık. Bu da bir başarıdır dediğim gibi inşallah bitirebiliriz. Lan ah gölgelere bakın. Ah lan dur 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 dur. Ah, ah lan ezilin. Heh tamam. Oh ya abi sandığımızı açalım. Zombi emojisini aldık abi. Ben de yemin ederim sizi var ya, zombi gibi kovalarım. Neredesiniz lan? Var böyle. Ah ben de zombiyim. Gel kovalıyorum size. Neyse arkadaşlar buradan devam edelim ama abi o karşıya nasıl geçeceğim ya? İnşallah abi aşağı düşmem. Aşağı düşersem Talha dedi ki abi mor nehirden abi aşağı düşersen oyundan aşağı düşüyormuşsun direkt. Allah tamam. Karşıya geçersek şuradan şöyle. Abi sağ tarafta da bir yer var gibi ama oraya hiç gitmeyeceğim abi. Baksanıza abi alt taraf boşluk arkadaşlar. Dişimizden abi nane yeriz. Neyse merdiven gibi bir şey yapmış, buradan devam edelim. Evet abi hop. Buradan çık lan buraya. Allah. Oo çok korktum oğlum, aşağısı boşluk sandım. Hop abi gördüğünüz gibi burada kafama göre dolaşabiliyorum. Oğlum çok garip olmuş ya. Buraya kadar gidebiliyoruz tabi. Aşağısı abi boşluk yani. Bir zahmet abi boşluk olsun. Oğlum şunun büyüklüğüne bakın. Abi her gördüğümde deliriyorum abi. İnşallah arkadaşlar amacım da bugün oyunu bayağı bir keşfetmek. Hop arıyı öldürdük. Abi ben buradan kovanın içine nasıl gireceğim abi ya? Neyse arkadaşlar başaracağız bir şekilde, bir saniye. Bir dakika abi. Arkadaşlar o ne lan? Lan o ne? Oha! O ne oğlum? Sırtına bakın. Abi. Abi sırtına bakın. Lan ne olmuş ona? Oha! Neyse arkadaşlar durun, daha çok bakmak istemiyorum abi, yakından bakacağım. Bir şey olur şimdi, dur zıplatıyorum. Aa zıplatıyor bu beni de, gidemiyoruz. Arkadaşlar çıkamadığımız yer için bu arada no clip açmamız yasak değil abi, kullanabiliriz. Oy, ne oldu lan? Ne oldu? Allah bismillah. Abi. Oğlum kovana girdik yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar hızlı bir şekilde tamamlayalım burayı. Allah'ım abi burada bir değişiklik yok sanırım. Arkadaşlar çünkü kovanın içi dediğim gibi değiştirmesi zor bir yer olduğu için sanırım burası değişmiyor ama abi bir deneyim isterseniz abi. Şuradan abi kovanla. Abi dur değişiliyor mu abi? Lan oha! Abi.
Oğlum abi şunun düşüşe bakın. Bu <laughs> abi mor şeye bakın ya, mor bala bakın ya. Din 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 mor bal. O koskocaman mor bal gitti lan yukarı. <laughs> Neyse arkadaşlar devam edelim biz buradan. Abi ben direkt buradaki çıkışa gideceğim izniniz olursa. Abi bak bu çok saçmalık şeyler oluyor ya, yemin ederim ha. Bir sana burada inmem lazım benim. İndir beni, tamam. Buradan abi şuraya. Oradan hop buraya. Arkadaşlar bu arada bir sonraki videoda kovanın içini Talha değiştirsin mi ya da benim de değiştirmemi istiyor musunuz? Onu da yorumlara yazın abi. Buradaki abi her şeyi böyle manyak gibi değiştirebiliriz. Neyse abi gidelim bismillah. O ne? Lan! Oh, oh, bu ne? Lan bu ne? Lan oha! Lan maybe'ler ne yapıyorsunuz? Abi bu ne böyle, akraba şey midir? Bu nedir? Düğün müdür? Maybe düğünü mü? Abi maybe düğünü yapmışlar ha. Kafayı yersin ya. Abi bunun kafasına çıkılıyor mu? Bismillah. Bismillah. Sırtı. Abi Maybe'nin sırtındayım. Arkadaşlar. Bismillah bismillah. Abi çok garip şeyler oluyor. Sokmayın beni. Sinirli sinirli bakıyorlar bir de. Allah'ım Allah'ım sen koru. Bu ne oğlum? Kanatlarına bak abi. Iy, bir şey. Lan Maybe'nin içine girdik. Oğlum Maybe'nin bağırsaklarındayız şu an. Bir dakika abi. Lan ne yapıyorsun? Maybe gerçek Maybe bu abi, bu akrabalarını mı çağırmış, kardeşini mi çağırmış, ne olmuş abi? Maybe'nin bu tarafı boş. Arkadaşlar dediğim gibi abi atlamadan zıplamadan izleyin, efsane ilginç bir video olacak. Aa devam edelim yukarı çıkalım. Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne oğlum? Oha! Abi lan şey ne olmuş sırtına? Abi lan konuşamıyorum. Dilim konuşamıyorum abi, elim ayağım tutuldu. Abi bunu nasıl keseceğiz? Arkadaşlar kafası küçücük. Başı büyük. Allah dur ezeceğim. Başı büyük abi. İnce Allah. Abi karette karette gibi olmuş. Durun abi yükseğe çıkma acilen. Abi o. Oh abi burada bir derin nefes alalım ya. Abi arka tarafı büyük, yan tarafı ince uzun, üst tarafı kocaman deve hörgücü gibi yapmış. Abi ne oluyor ya? Bunu kesmemiz lazım abi, durun. Zınk vurdum. Ah vurunca küçüldü lan. Oha. Arkadaşlar vurunca küçüldü. Arkadaşlar kesmemiz lazım bir şekilde. Bakın vurunca abi üst taraftaki şey gitti. O zaman abi daha yüksekten vurmam lazım da ben buna nasıl vuracağım? Durun. Bismillah. Abi Allah Allah abi çok büyük çok büyük çok büyük çok büyük çok büyük arkadaşlar. Abi çok büyük, ne yapacağız onu inanın bilmiyorum. Bir şekilde abi kesmemiz lazım. Vurduğumuz yerler bu arada küçülüyor, durun. Bismillah. Ah canım gitti. İki canım var. İki canım var. Bismillah bismillah abi. Abi dur. Ah bir can bir can ezileceğim ezileceğim. Dur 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 dur. Dur abi dur. Bismillah bismillah, kalp kalp kalp, tamam. Abi alalım. Arkadaşlar gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum abi. Zıpladı. Şimdi vurursam. Lan vurulmuyor. Yemin ederim ki vurulmuyor abi. Bir dakika zıplasın abi. O zaman güzel zamanlama yapmamız lazım arkadaşlar. Bu devasa şey için. Abi karette karette yavrusuna benziyor yemin ederim ya. Hadi bakalım bismillah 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 gel. Gel göstereceğim sana gücünü. Bir defa daha zıpla. Dur.
Geç mi kaldık? Abi geç kaldık. Geç kaldık. Dur, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum abi. Dur, kalp çıkacak arkadaşlar. Kalbi alındım. Ondan sonra devam edelim. Kalp hadi çık. Çık. Heh, aldık. Tamam arkadaşlar, bir saniye. Bir saniye halledeceğiz. Halledeceğiz, hiç merak etmeyin. Geldi. Zıpladı. Şimdi. Ah, vallahi vuramıyorum. Abi vuramıyorum ya arkadaşlar. Kusura bakmayın, burada no clip'i açmak zorundayım. Gerçekten dur abi. God mode'u da açayım abi, ölmeyelim. Abi şuna bakar mısınız? Bu ne oğlum? Abi maybe'ler burada, bu burada yani. Yemin ederim abi kesinlikle bu serinin devamı bence gelsin. Siz de abi istiyorsanız dediğim gibi 1000 like atarak bunu bana belirtebilirsiniz abi. Hedefimiz 1000 like diyorum. Şimdi arkadaşlar bunun kafasına bir atlama challenge yapacağız ama şimdi burada dolanırken abi bunun kafasına şöyle çekersek bam, vurduk. Çok iyi abi. Vurdum, öldü. İşte bu. Arkadaşlar basamağı açtık lan, konuşamadım ya. İşte bu be. O arkadaşlar yemin ederim başardık sanırım. Oh. Abi ne kadar zordu ya lan. Ölmek bilmedi arkadaşlar ya. Abi ben şu Maybe'ye tekrardan bir no clip'le bakmak istiyorum açıkçası. Tırtıl gitti, yüksek yer bizim. Ha Seçka sen anca şimdi konuş kanka ya. Ben burada şey yaptım, çektiğim zorlukları bilmiyorsun. Ama Maybe'nin kafasına tırmanabilir miyim? Arkadaşlar Maybe ile benim de böyle bir fotoğrafımı alır mısınız abi? Editçi arkadaşlar alsın abi. Editleri de bana göndersin abi. Gerçekten çok komik bir şey olmuş. Neyse abi basamağa gidelim abi o zaman. Bir de arkadaşlar üst kovanın içine bakalım. Üst kovanda bakalım ne gibi değişiklikler yapmış ya da yapmış mı, yapabilmiş mi onu da bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz abi Geokar mod menü bildiğiniz gibi sınırlı abi birazcık. Bazı şeylerde oyun çökebiliyor. Hatta arkadaşlar inşallah bu videoyu bilgisayarım çökmeden dediğim gibi bitirebilirim de abi ben buraya nasıl gireceğim ya? Abi bu kovanın diğer tarafına girmem lazım. Deliği bu muydu abi? Oraya kadar da uçulabilir mi? Artık bilmiyorum. Dur abi. Şöyle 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 çıkacağım inşallah artık. Şöyle heh, dur bakalım. Girecek mi arkadaşlar böyle? Abi kara deliğe doğru gidiyorum kovanın iç tarafında. Bu nasıl bir manzara? Allah'ım. Dur abi dur. Hangisi gerçek yer arkadaşlar? Abi bir saniye. Arkadaşlar kaçıncı delik gerçek yer? Yorumlarda da belirtin abi. 1 mi? 1'den abi 8'e kadar. Sanırım 8 tane delik var ya daha fazla da olabilir. Üst kovana nasıl gideceğiz? Ayrıca onu da bilmiyorum abi. Üst kovan bu kadar mıydı? Şey mi değişti, bozuldu, bunu anlamadım ya. O ne oğlum? O ne lan? Arkadaşlar bu ne? Oğlum set mi çekilmiş? Ne olmuş? Bu niye bu kadar büyük? Abi kovanın büyüklüğüne bakın ya. Arkadaşlar sanırım ben bunun içine girecek miyim, girmeyecek miyim tam da emin değilim abi. Ben bunun yolunu bulduğum zaman açacağım kaydı. Arkadaşlar birazcık bazı takım sıkıntılar çıktı. Şu an ekranda gördüğünüz gibi abi kovanı o kadar büyük yapmış ki Allah abi kameram bozuldu, bir şeyler oldu. Şu an aşağı düşüyorum. Oh, düzeldi lan, neredeyim ben? Burada kalmışım abi herhalde. Arkadaşlar durun şu coinleri alayım. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Sanırım abi şeye çık. Aa dur şey var lan, alalım bunu kovan etiketine. Etiket diyorum çıkartmaya. Arkadaşlar sanırım kovan ikinci tarafı yani üst tarafı olan abi yere çıkılmıyor. Yani boss'u göremeyeceğiz sanırım. Arkadaşlar o zaman dediğim gibi kovan büyük yer olduğu için abi iki parttan oluşsun abi. Birinci partı bu olsun abi. İkinci partı dediğim gibi arkadaşlar istediğim like sayısı gelirse abi ikinci bölümünü kesinlikle hemen çekeceğim.
Abi yani böyle bir şey yapmış. Arkadaşlar bakın çünkü. Ya buraya geldim ya abi bakın. Hop buradan zıpladım abi. Dur tutun lan, tutun tutun. Ya tutun illa abi bana no clip açtıracaksın ya. Arkadaşlar no clip'te geldim buraya. Bakın abi biliyorsunuz burada normalde şöyle atlamamız lazım bakın. Hop böyle atlamamız lazım. Ha geldik lan, dur sanırım. Bir dakika ne oluyor lan? Ne oluyor abi, burada kaldık. Ah dur, ne oluyor oğlum? Lan baka girdim. Oğlum bu ne? Arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Çarpıldı lan, Berin çarpıldı. <laughs> Böyle şey oldu, çarpıldı. Abi bir dakika. Bismillah bismillah bismillah. Berin dur. Allah lan ne oluyor? Lan ne oluyor oğlum, ne kadar? Lan ne oluyor? Abi. Abi olanları görüyor musunuz? Vallahi çıktık abi üst kata. Tamam arkadaşlar, ikinci parta sanırım gerek kalmayacak. Kapitolsun ezik kafasına şuradan görebilirsiniz bakın. Hop abi Kapitolsun ezik kafası orada. Dur abi ben şu emojiyi de alayım gelmişken. Abi çok garip şeyler oluyor yemin ederim. Talha sanırım arkadaşlar buralara kadar gelememiş abi noob olduğu için. Abi Talha'nın dediğim gibi intikam almamı istiyorsanız da yazın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde intikam alayım abi saklambaçta ya da Manhunt'ta. Allah'ım boss'la mı kapışacağız ya? Arkadaşlar bir saniye, ben boss'la kapışmadan önce abi bu bizim abimiz zaten arkadaşlar, bunu biliyorsunuz. Kanka sen ateş etme bana ya. Hayır. <laughs> Abi Baron reflekslerini gösteriyor. Şu an arkadaşlar aramızda bir konuşma olacak. Evet abi Beatrice kraliçe geldi. Arkadaşlar yüksek ihtimal bunları da bug'a sokabiliriz. Bakın buradaki entity menüden abi bunun hızını falan da ayarlayabiliyoruz diye düşünüyorum. Evet abi bayağı hızlı bu arada. ESP yok la, bu değil. Arkadaşlar bir dakika. Queen Beatrice. Heh. Aynen yok aynen abi bakın bu. Arkadaşlar buradan bunun boyutunu mu ayarlayacağız abi? Bir saniye arkadaşlar. Aa arkadaşlar bakın. Abi bakın büyütebiliyoruz. Lan Beatrix'i büyütüyoruz. Oha! Beatrix'e bakın. Oha! Bismillahirrahmanirrahim. Abi oyunu bozduk. Allah'ım ne olur bilgisayarım çökmesin. Bilgisayarım çökmesin dur. Abi tipe bakın. Abi oyunu bozduk. <laughs> Oyun bozuldu. Arkadaşlar. Abi bismillah. Neredeyim lan ben? Abi dur oyunu bitireceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bitiriyorum. Bitir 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 bitir. Bir saniye bitir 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 bitir. Dur buraya kadar gelin. Ah geldim dur. Tamam aynı animasyon ekranına geçti abi. Bu bizi abi ateş edecek. Şey de bizi kurtaracaktı abi sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam. Bir dakika bismillah. Artık kaçamazsın. Hayır. Eyvah. Hayır. Sıçka kurtar bizi. Hayır. Hayır Sıçka. Arkadaşlar <laughs> güzel rol yaptığımı düşünüyorum. Bir saniye abi, eğer buradayken no clip'i açarsak peki ne olacak abi? Onu denemek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok merak ediyorum şu an. Bir saniye arkadaşlar bakın. Aha! Abi görüntüyü görüyor musunuz? Ben daha şu ana kadar dünyada benim dışında burada no clip açan görmedim. Abi bakın. Sıçka'da no clip açtım abi bildiğiniz bakın. Hop şu an VS atacağız sanırım. Bir dakika. No clip'i kapatayım. Aha geldi. Vallahi geldi, oyun bozuldu. Ne oluyor oğlum? Ekran titriyor.
Abi dur, ekran titriyor. Dur abi dur. Arkadaşlar benim bunu bir şekilde yenmem lazım. Zaten dediğim gibi God modum açık mı? God mod açık arkadaşlar. Bizi kolay kolay kesemez bu. Duvarları abi kıralım da abi niye bu kadar çok şey oluyor ya, sıkıntı çıkıyor. Dur abi, bunu bir mor toplara vurursak arkadaşlar bunu bir aşağı atmayı deneyeceğim de bismillahirrahmanirrahim. Abi durun. Abi çok fazla sıkıntı çıkıyor. Çok fazla problem çıkıyor, dur. Abi bug'a giriyor, görüyor musunuz? Oğlum oyunu çökerttik. Vallahi çöktü oyun. Bir dakika. Burada zaten bu kötü yerlere gidiyor abi. Buradan no clip kapatsak buna böyle vurabiliyor muyuz abi hızlı bir şekilde? Arkadaşlar biz sanırım bunun kardeşini kesemeyeceğiz ya. Abi baksanız böyle eşek eşek zıplıyor. Bak göndersin bir mor top. Geri gönderdim abi. Tamam arkadaşlar böyle böyle keseceğiz o zaman. Bir saniye abi. Ah dur, vs atacağız şimdi abi. Lan sen küçük pislik. Abi ekran titriyor. Allah'ım başım döndü ya. Dur abi, aşağı bunu nasıl atacağız ki abi? Aşağı atmamız lazım. Şu an shift butonunu kırıyorum abi bildiğiniz. Arkadaşlar bu aşağı düşmez ki çünkü biz kıpırdayamıyoruz şu an. Bir saniye abi, no clip'i açalım şöyle. Lan. Görüyor musunuz abi bakın. <laughs> Gel bakın buraya. Gel. Dur abi. Hop gel buraya gel. Beren'in kardeşi. Ezik Beren'in kardeşi. <laughs> Bir dakika abi. Abi dur, dövebiliyor muyuz bunu? Şu an arkadaşlar bu kadar dövülüyor sanırım. Ya aşağı atamayacağız ama ya herhalde. Abi bayağı. Lan dur, biz düştük. Biz düştük. Dur. Beren'in kardeşi. Kanka ben seni nasıl atacağım ki buradan ya? Aa dur. Buradan vurabiliyor muyuz? Abi bir şey beni çekiyor içine doğru, çökerttik oyunu yemin ederim. Abi vuruyorum abi ölmüyor ya. Neyse arkadaşlar dur, ne olacak gerçekten bilmiyorum. Abi dur. Ne oldu lan? Aa aşağı düştük lan, ne oluyor? Abi oyun çöktü. Yemin ederim oyun çöktü, bir saniye. Bismillah. Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar sanırım bu seride gerçekten oyunu altın üstüne abi getirdik diye düşünüyorum. Bakın abi Beren'in kardeşi burada bizi bekliyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum, ne yapacağız arkadaşlar, biz nasıl keseceğiz? Bunun koltuğu burada zaten. Bismillah Chica dur, bana öyle bakma, korkuyorum abi. Allah Allah. Dur abi. Bakın buradayız şu an. Bak içeri düştük, dur. Düşüyoruz lan. Dur bunun düşmesi lazım ama. Abi seni nasıl düşüreceğim ki ya? Bak ben düşüyorum abi, beni düşürüyor. Bismillah. Bakın abi dur. Bak abi vuruyorum şu an. Şey yapamıyorum ki. Bir şey beni kendine doğru çekiyor abi. Klavyenin sesini duyuyor musunuz? Bak çok güçlü basıyorum şu an. Allah Allah. Neyse arkadaşlar buraya kadar yani yapabileceğimiz bir şey kalmadı ya. Arkadaşlar buraya kadar için size çok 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 teşekkür ederim. Arkadaşlar dediğim gibi oyun çöktüğü için abi tamamlayamadık şu anda, bu ekranda bu şekilde bitirmek zorundayım abi videoyu. Arkadaşlar dediğim gibi 1000 like yaparsanız ve şu arkamda gördüğünüz abone işlemini aşağıda ücretsiz bir şekilde tamamlarsanız abi çok sevinirim. Dediğim gibi arkadaşlar istiyorsanız abi diğer bölümünü yorumlara yazın abi, part 2'sini oyunu bitiririm abi komple. Bitmiş dünyada bir şeyler değiştirebiliriz son olarak. Dediğim gibi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.